Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 19 Eylül Salı'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC'nin Binance borsasını açtığı davada mahkeme süreci başladı. Dün ilk kez bazı dosyaların mührü açıldı ve iddialar kamuoyuna açıklandı. Dosyalarda Binance US'i inceleyen bir denetçinin borsanın müşteri fonlarını tamamen teminatlandırdığını söylemenin zor olduğunu belirttiği görülüyor. Öte yandan duruşma hakimi SEC'nin Binance US'i inceleme talebini de reddetti. Hakim, şu anda oturduğum yerden neyin sahte olup olmadığını bilemem, bu konu hakkında karar veremem, İşlerin yürümesi adına birlikte çalışmaya devam edin dedi. Yönetim altında 1.7 trilyon dolarlık varlık bulunduran Citigroup'tan da dijital adım geldi. Citibank'ın çatı şirketi olan kurum gerçek zamanlı ödemeler için Citi Token hizmetleri adında bir token çıkaracak. Yapılan açıklamada bu ürün sayesinde müşterilerin mevduatlarının token'a çevrilebileceği ve dünyadaki herhangi bir kişiye gönderilebileceği ifade edildi. Çalışacak olan blok zinciri sistemi ise özel ve kapalı olacak. Dün akşam saatlerinde bazı balinaların binlerce Ether'i borsalara taşıması dikkat çekti. Bir balina 13 milyon dolar değerde 8.000 adet ETH'yi Binance'e taşıdı. Bu kişi ya da kurumun 20 gün içinde toplamda 12.000 ETH'yi Binance'e taşıdığı görülüyor. Aynı saatlerde bir başka balina hesabı da 10 milyon dolar değerde 6.000 adet ETH'yi Kraken'e transfer etti. Ethereum ICO'suna katılan bu kişi Ether'i 0.3 dolardan almıştı. Bu kişinin elinde 420 milyon dolar değerde 255 bin Ether olduğu görülüyor. ABD'li ödeme devi PayPal geçtiğimiz ay duyurduğu sabit coin'i PYUSD ile ilgili ilk raporunu paylaştı. Açıklanan rakamlarda sabit coin'i destekleyen toplam varlık değerinin 45 milyon dolar olduğu belirtildi. PYUSD'nin piyasa değeri 43.5 milyon dolar olurken şirket yaklaşık 1,5 milyon dolarlık koruma rezervini ise fazladan elinde bulunduruyor.